Verdiği doğru sinyaller bizlere gerçekten çok iyi kazandırıyor. Buradaki al sinyalinden sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzde kırk sekizlik bir yükseliş yapıyor ve çok güçlü bir al sinyali verdiğini yine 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 görüyoruz arkadaşlar. Bu verdiği sinyaller güçlü trend değişimi. Bakın güçlü trend değişimi diyorum. Bu mumda biz bir al sinyali almış oluyoruz ve bu şekilde ardından mükemmel yükselişler geliyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunu çok açık ve net söylüyorum. Tek tek backtestlerinizi yapabilirsiniz ve ne kadar iyi çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. En dibi de bu şekilde bulabiliyoruz. Gerçekten de çok iyi bir sistem arkadaşlar. Burada çok büyük bir düşüş olacak dedikten sonra da bakın görmüş olduğunuz gibi burada gerçekten de çok sağlam bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yani burada teyit üstüne teyit alarak kazanç oranımızı çok yüksek tutabiliriz arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Arkadaşlar bu stratejimizde M A C D indikatörüyle nasıl en üst düzey sinyalleri alırız? M A C D indikatörünü başka bir indikatörle entegre ederek nasıl en iyi sinyallerini alırız ve müthiş yükseliş ve düşüşleri ön görürüz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve bu bölüme M A C D yazıyoruz arkadaşlar. Zaten birçoğunuzun aşina olduğu bir indikatör. Gerçekten de mükemmel bir indikatördür arkadaşlar. Öncelikle buradan M A C D indikatörümüzü grafiklerimize entegre ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza böyle bir ekran çıktı ve yine göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza Q Q E mod. Tamamen bu şekilde yazıyoruz. Q Q E mod. Bakın topluluk bölümünde yanına da zaten bir yıldız koymuşum. Üzerine bir kez tıkladığımda yine grafiklerimize entegre etmiş oluyoruz. Gerçekten kullanımı çok kolay bir sistem arkadaşlar. Çok da işe yarayan bir sistem. Hem kullanımı hem de kurulumu çok kolay. Yani bunu da belirtmek isterim. Yani sadece burada bu indikatörlerimizin orijinal ayarlarında M A C D'yi ve Q Q E modu grafiklerimize entegre etmemiz gerekiyor. İsterseniz şu şekilde yine göstereyim ayarlarını. Herhangi bir değişiklik varsa siz de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Q Q E mod indikatörümüzün ayarlarını da göstereyim sizlere. Aynen bu şekilde altı beş üç üç kapanış elli sıfır otuz beş aynen burada görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde olacak arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Stil bölümünde yine aynı şekilde, bu da görünürlük bölümünde de yine herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Kesinlikle kurulumu zaten çok kolay. Şimdi arkadaşlar al sinyallerini nasıl alırız? Hemen bundan bahsedelim. Gerçekten çok iyi bir strateji arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi dinleyelim ve kesinlikle de ileri sardırmayalım. Yine al sinyalleri bölümümüzün çok önemli olduğunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hemen al sinyalleri bölümümüze geçelim.
Şimdi arkadaşlar al sinyali nasıl gelir? Bizler için çok önemli. Burayı kesinlikle çok iyi dinliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın grafiklerimizi şöyle bir zoom yapalım. Hemen bilgi vereceğim sizlere şu şekilde. Q Q E mod indikatörümüzü şöyle düzeltelim. Bakın arkadaşlar öncelikle M A C D indikatörümüzde aşağıda bu şekilde kırmızı çubukları göreceğiz. Aynen bu şekilde kırmızı çubuklar gitgide azalacak ve turuncu ve mavi çizgimiz buradaki sıfır çizgisinin altında olacak. Yani bakın burada yeşil ve kırmızı çizgilerin birleştiği bir nokta var. Bakın tam şurası sıfır çizgisi deniyor buraya arkadaşlar. Buradaki turuncu ve mavi çizgiler sıfır çizgisinin altında olacak. Bu ilk önemli kuralımız. Mavi çizgimiz turuncu çizgimizi sıfırın altında aşağıdan kesecek. Bu çok önemli arkadaşlar bizler için. Bakın buradan gelecek bu şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi M A C D mavi turuncuyu alttan yukarı doğru kesecek sıfır çizgisinin altında. Sonrasında bakın bu şekilde yönünü de yukarı doğru verecek. Bu şekilde kesişimden sonra yönünü bakın arkadaşlar yönünü şöyle zoom yaptığımızda bakın daha da belli oluyor. Yukarı doğru verdiğini görüyoruz. Bakın yukarı doğru verdiğini görüyoruz arkadaşlar. İşte bu bizler için önemli. Hemen temizleyelim şöyle de detaylı bilgi vereyim sizlere. Yönünü yukarı doğru çevirdiğinde biz burada hemen aşağıdaki indikatörümüze bakıyoruz arkadaşlar. Bakın çok önemli. Aşağıdaki indikatörümüzde de bakın burada bir beyaz çizgi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın görmüş olduğunuz gibi bir beyaz çizgi mevcut. Bu beyaz çizgide buradaki bakın bir sıfır çizgisi görüyoruz burada değil mi? Bakın arkadaşlar şurada tam ortada bakın görmüş olduğunuz gibi tam koyalım şuraya sabitleyelim. Bakın burada bir sıfır çizgisi görüyoruz. Şunu da tam sıfıra sabitleyelim. Şöyle bir tık da kalınlaştıralım arkadaşlar. Beklettim sizi, kusura bakmayın. Buradaki sıfır çizgisine doğru yükselecek. Aynen bu şekilde bakın beyaz çizgimizi görüyorsunuz değil mi? Yükselecek ve sonrasında burada bir mavi sinyal göreceğiz. İşte burada M A C D indikatörümüzü Q Q E mod indikatörümüzle teyit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu bizler için çok önemli. M A C D'de alttan kesişim göreceğiz. Bu bizler için önemli. Yani alttan kesişim derken sıfır çizgisinin altında bir kesişim göreceğiz. Sonrasında bu şekilde yönlerini yukarı verdiklerinde arkadaşlar şu şekilde belirteyim. Yönlerini yukarı verdiklerinde hemen aşağı bakacağız ve buradaki beyaz çizginin de yönünü yukarı vermiş olduğunu göreceğiz ve sonrasında böyle bir mavi sinyal alacağız arkadaşlar. İşte bu bizlere bir al sinyali veriyor arkadaşlar. Tamamen burada yani biz buradaki mumda bakın arkadaşlar bu mumda biz bir al sinyali almış oluyoruz ve bu şekilde ardından mükemmel yükselişler geliyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunu çok açık ve net söylüyorum. Tek tek backtestlerinizi yapabilirsiniz ve ne kadar iyi çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki açın sinyalleri herhangi bir coin'de açın, test edin arkadaşlar. Tam olarak şöyle bir görüntüyü test edin ve ardından gelen yükselişlere veya birazdan düşüş sinyallerini de göstereceğim veya düşüşlere sadece bakın arkadaşlar. Sadece bakın diyorum ve bu sinyaller gerçekten çok güçlü sinyallerdir. Trend değişimi sinyalleridir. Ek olarak bir püf noktası vermem gerekirse bakın M A C D'de de bu şekilde şöyle bir görüntü olursa bizler için önemli bir teyittir. Bakın nizami bir şekilde buradaki kırmızı çizgilerimiz pembeye dönmüş ama ondan bahsetmeyeceğim. Kırmızı olarak adlandıracağım. Yavaş yavaş azalıyor. Gücünün azaldığını görüyoruz ve sonrasında bir anda yeşile geçiyor ve yeşil de yavaş yavaş böyle simetrik bir şekilde yükseliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi harika bir şekilde önce düşüyor, sonra burada bayrağı alıyor arkadaşlar düşüşten yukarı doğru aynı şekilde yükseliyor. İşte böyle bir görüntüde bize düzenli bir teyit verir. Bu bizler için çok çok önemli. Burada arkadaşlar harika bir yükseliş sinyalinden bahsettik. Bu verdiği sinyaller güçlü trend değişimi. Bakın güçlü trend değişimi diyorum. Sinyalleridir ve çok çok güçlü sinyallerdir. Bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Bakın hemen yakın zamanda da aynı şekilde bir örnek görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi M A C D indikatörümüz bizlere bir sinyal veriyor. Nerede bir sinyal veriyor? Burada bakın aşağıda turuncu ve mavi çizgimiz seyrediyor ve sonrasında bir kesişim oluyor. Kesişimin sonrasında da bakın hemen aşağı bakıyoruz. Şimdi burada bir kesişim oldu ya. Burada diyoruz ki tamam M A C D bizlere bir sinyal verdi diyoruz. Buradan M A C D sinyalini aldık diyoruz, tamam mı? Sonra artık M A C D ile işimiz bitiyor. Artık M A C D'ye bakmıyoruz. M A C D tamam. Sonrasında hemen aşağıya bakıyoruz ve burada Q Q E mod indikatörümüzde beyaz çizgimizin sıfır çizgimize doğru bakın yükseldiğini görüyoruz. Şöyle büyüteyim biraz. Yükseldiğini görüyoruz. Sert bir şekilde yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar ve sonrasında maviye geçiyor ve bakın burada tam olarak şurada bizlere bir al sinyali veriyor ve sonrasında bakın gerçekten de çok iyi bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Buradaki al sinyalinden sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzde kırk sekizlik bir yükseliş yapıyor ve çok güçlü bir al sinyali verdiğini yine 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 görüyoruz arkadaşlar. Ek olarak birkaç püf noktasından bahsetmem gerekirse bu tarz sinyaller öncesinde şöyle düşüşler görüyorsak bu da bizler için çok iyi bir teyittir arkadaşlar. Çok iyi bir teyittir. Yani bu şekilde bakın dip bulduğunu gördükten sonra da böyle bir sinyal görürsek daha da iyi bir teyit almış oluyoruz arkadaşlar. Ek olarak tahminimizi burada nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz arkadaşlar. Tahminle hani sinyalleri daha önceden alayım ama tahmin yeteneğimi de kullanayım derseniz mesela arkadaşlar şu şekilde böyle aşağıdan mavi çizgimizin ve turuncu çizgimizin çok aşağılarda seyrettiğini görüyoruz ve burada bakın mavi çizgimiz şuradan göstereyim sizlere, bakın çok önemli, burayı çok iyi dinleyelim. Şöyle yuvarlak içine alalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın yavaş yavaş yukarı doğru yönünü vermeye başlıyor. İşte buralarda biz bir kesişim olacak diye ön görebiliriz arkadaşlar ve buradaki çubukların azalmasıyla böyle bir yükselişin geleceğini buradaki mumdan önce tahmin edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın burada yavaş yavaş yönünü yukarı verdi. Yani biz burada diyebiliriz ki turuncuyu alttan kesecek. Neden bunu bu şekilde diyebiliriz? Çünkü ekstrem bir şekilde bakın aşağılarda seyrediyor. Yani mavi çizgimiz bakın Daha öncelerde hiç gelmediği bir noktaya gelmiş mesela burada. Yani biz diyebiliriz ki buradan yukarı sekecek ve turuncu çizgiyi kesecek diye tahmin edebiliriz. Sonrasında buradaki bakın trend değişimini, kırmızıların azalmasını ve yeşile geçip yeşillerin çoğalmasını ön görebiliriz rahat bir şekilde ve Q Q E mod indikatörümüzden de aynı şekilde arkadaşlar bakın çok fazla aşağıya gelmiş ve yavaş yavaş azaldığını görüyoruz ve burada diyebiliriz ki kırmızıdan maviye geçecek diye bu mumun öncesinde de tahminde bulunabiliriz arkadaşlar. En dibi de bu şekilde bulabiliyoruz. Gerçekten de çok iyi bir sistem arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl düşüş sinyallerini nasıl öngörürüz bundan bahsedelim. Hemen düşüş sinyalleri bölümümüze geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir düşüş sinyali nasıl gelir? Çok önemli bir bölüm. Hemen size detaylı olarak bundan bahsedeyim. Bu stratejide düşüş sinyalini nasıl öngörürüz? Öncelikle gözlerimiz M A C D indikatöründe oluyor. Sıfır çizgisinin üzerinde mavi çizgimiz turuncu çizgimizi yukarıdan aşağı doğru kesmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada biz ilk sinyalimizi alıyoruz. Sıfır çizgisinin üzerinde yukarıdan bir kesişim olması gerekiyor ve sonrasında da buradaki turuncu ve mavi çizginin yönlerini tamamıyla aşağı doğru vermesi gerekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tamamıyla burada aşağı doğru veriyor. Sonrasında da yine az önceki gibi bu şekilde yükseliş çubuklarının yavaş yavaş azaldığını bu şekilde görüyoruz. Nizami bir şekilde bakın bu en yüksekte, bu onun bir altında, bu onun bir altında, bu onun bir altında, bu onun bir altında, bu onun bir altında. Sonrasında sıfırlanıyor ve kırmızı çubuk olarak trend tersine dönüyor arkadaşlar. Buradaki zaten kesişimin sonrasında ve sonrasında yine düzenli olarak bakın yükseliyor. Görmüş olduğunuz gibi yine burada çok güzel bir görüntümüzü aldık. Ve bu şekilde canlı olarak trade yaptığımızı düşünürsek arkadaşlar zaten burada mesela biz direkt bir sinyal aldık arkadaşlar. Hangi mumda bir sinyal aldık? Kesişimi bakın kesişimi şuradaki şu mumda aldık. Görmüş olduğunuz gibi kesişimi şuradaki mumumuzda aldık arkadaşlar. Ancak şu şekilde ben de bir teyit alayım dersek birkaç mum daha elbette bekleyebiliriz. Yani şu şekilde acaba nizami bir şekilde yavaş yavaş yükseliyor mu diye bir veya iki mum daha elbette beklenebilir. Ancak biz orijinalinde kesişimde yeterli sinyali alıyoruz M A C D indikatörümüzden. Sonrasında hemen aşağı bakıyoruz ve Q Q E mod indikatörümüzde görmüş olduğunuz gibi beyaz çizgimiz bu şekilde ekstrem bir şekilde yükselmiş ve yavaş yavaş yönünü aşağı çevirmiş. Yine tamamen aynı şekilde olaylar yükseliş sinyaliyle de aynı şekilde bakın görmüş olduğunuz gibi burada da aşağı doğru yönünü veriyor. Yükseliş sinyalinde böyle alttan yukarıydı. Burada da mavi sinyallerimiz bakın yavaş yavaş azalıyor, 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 azalıyor ve sonrasında bu şekilde beyaz çizgimiz yönünü tamamen sıfır çizgisine doğru yani aşağı doğru veriyor ve sonrasında bakın burada bekliyoruz ve tam olarak buradan da bakın tam olarak şuradaki mumda biz tam bir sinyal almış oluyoruz arkadaşlar. Bakın tam olarak buradaki mumda biz tam olarak bir sinyal almış olduk. Görmüş olduğunuz gibi bu mumda hemen bakıyoruz biz ne yaptık? Aynı şekilde bakın M A C D'de her şeyi karşılıyor. Sonrasında Q Q E modda da her şeyi karşılıyor. Her şey tam olarak istediğimiz gibi ve burada biz diyoruz ki M A C D ve Q Q E mod indikatörümüz burada çok büyük bir düşüş olacak dedikten sonra da bakın görmüş olduğunuz gibi burada gerçekten de çok sağlam bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde bir düşüş olduğunu görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten de buradaki sinyallerin gücü çok güçlü. Yani verdiği sinyallerin değeri çok yüksek değerde. Bitcoin'e yeni başlamış biri, altcoin'lerde alım satım yapmaya yeni başlayan biri bunları bilmez arkadaşlar ve tamamen eline alır telefonu herhangi bir yerde ya ben burada gireyim der ve girer ve bunlardan haberi olmaz. Mesela stop loss'tan da biraz bahsedeceğim. Ondan haberi olmaz. O sinyalden sonra diyelim ki piyasa çöktü. Yani çok fazla tabii ki de bu olmaz. Çok fazla bir düşüş oldu. Nasıl en düşük zararla kurtulabileceğini bilmez arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar buradaki videolar gerçekten sizler için çok önemli. Bilinçli olarak alım satım yapmanız için çok önemli arkadaşlar. Buradaki sinyallerin gücü gerçekten çok iyi ve görmüş olduğunuz gibi zaten M A C D başlı başına bir olay. Yani M A C D çok güçlü bir indikatör. Ancak aşağıdaki indikatörümüzden de teyit almamız burada bizim için çok önemli. Peki arkadaşlar hatalı sinyal hiç vermiyor mu? Elbette veriyor arkadaşlar. Ancak verdiği doğru sinyaller, verdiği hatalı sinyallere göre gerçekten de hacimli coinlerde doğru coin'de kullanılırsa çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani verdiği doğru sinyaller bizlere gerçekten çok iyi kazandırıyor. Mesela şuralarda ben bir tane hatalı sinyal görmüştüm. Az önce görmüştüm arkadaşlar. Sizlere de hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar şuradan bakalım. Burada gelmiyor. Bakın yakın zamanda gelmesi de bizler için çok önemli. Mesela bakın arkadaşlar şurada sizlere bir örnek vereyim. Bu da bakın çok önemli bizler için. Şöyle bakın mesela burada bir alttan kesişim geliyor ancak Q Q E mod çok uzun bir süre bakın burada uzun bir süre herhangi bir sinyal vermiyor. İşte burada biz hatalı bir sinyal olarak bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Yani burada bir işleme girmeyebiliriz. Yani yakın zamanda sinyal vermesi bizler için çok çok önemli. Bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Bakın mesela şurada bizlere bir hatalı sinyal veriyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kesişim geliyor ve sonrasında aşağıdan da bir sinyal alıyoruz. Ancak görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir sinyal vermemiş arkadaşlar. Yani çok ufak bir yükseliş olmuş. Ardından sadece kaçlık bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Hemen bir hesaplayalım şöyle. yüzde iki nokta ellilik bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Yani buradaki hatalı sinyalin sonrasında yüzde iki nokta ellilik bir yükseliş sinyali gelmiş olduğunu görüyoruz. Sonrasında bakın düşüş devam ediyor. Bu stratejide hatalı bir sinyali de sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Böyle hatalı sinyalleri de nasıl öngörebiliriz? Ek bir teyit alarak arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu da? Görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki İlk mumun çok kısa olmamasına öncelikle dikkat edebiliriz Q Q E mod indikatörümüzde. Sonrasında da ardından gelen yükselişleri bir süre takip edebiliriz ve bu şekilde güçlü düşüşleri öngörebiliriz arkadaşlar. Yani ek olarak bir teyit de bu şekilde alabiliriz. Bakın buradaki hatalı yükseliş sinyalinde Görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir mavi çubuk yanıyor ve sonrasında bakın bir tane yükseliş olduktan sonra hemen düşmeye başlıyor ve bu da bizlere buradaki düşüş sinyalinin devamının gelebileceğini, yani düşüş trendinin devam edebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ek olarak sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. İkinci bir teyit ise bakın yükseliş trendinde ikinci bir teyit ise bakın buradaki kesişimden sonra yönünü yukarı veriyor ya arkadaşlar. Bakın tamamen bu şekilde yukarı doğru yaklaştığını görmemiz gerekiyor. İşte bu şekilde videonun başında da belirttiğim gibi yani burada yönlerini yukarı vermesini beklemenizi söylememin nedeni bu arkadaşlar. Bu bizler için çok çok önemli. Kesişim sonrası yönlerini yukarı verip yani şu şekilde bir görüntü bizlere çok önemli bir teyittir arkadaşlar. Bakın şuraya bir gelelim, hatalı sinyali bir bulalım. Nerede bu hatalı sinyalimiz? Bakın. Burada arkadaşlar az önce dediğim tamamen aynı şekilde bakın. Görmüş olduğunuz gibi kesişimden sonra bakın yönlerini çok az bir süre yukarı veriyor ve sonrasında hemen aşağı dönüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşağı dönüyor. İşte bu yüzden buradaki sinyalin hatalı olduğunu ön görebiliriz arkadaşlar. Bu bizler için çok çok önemli. Yani burada teyit üstüne teyit alarak kazanç oranımızı çok yüksek tutabiliriz arkadaşlar. Risk oranımızı da inanılmaz şekilde düşürebiliriz. Yani şunu yapmayabiliriz. Yani burada mesela kesişim geldi. Sonrasında bakıyoruz böyle hemen mavi yandı. Hani uzunluğu önemli değil. Buradan trendlerin yükselmesi önemli değil. Buradan mavi ve turuncu çizginin yönlerini çok yukarı doğru vermesi, yani tamamen yukarı doğru bakması önemli değil. Hemen ben gireyim yapmıyoruz arkadaşlar. Teyit üstüne teyit alıyoruz. Yani bu yüzden kesinlikle videoların ileri sardırılmamasını her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani çok iyi anlamanızı rica ediyorum bu yüzden sizlerden. İşte böyle arkadaşlar hatalı sinyalleri de tespit edebilirsiniz. Zaten buradaki sistemi kullandıkça, alıştıkça mumlara olan etkisini, grafiklerdeki yükselişlere ve düşüşlere olan etkisini çok iyi göreceksiniz arkadaşlar. Çok çok işinize yarayacağından da kesinlikle eminim. Düşüş sinyallerimiz de tamamen bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani tamamen buradaki örnekteki gibi mavi turuncuyu sıfırın üstünde üstten kesecek. Bu şekilde yükseliş çubukları azalacak ve düşüş çubukları artmaya başlayacak. Hemen aşağı bakacağız. Aynı görüntüyü burada da alacağız. Mavi ve turuncu çizgimiz bu şekilde aşağı doğru yönlerini vermesi gerekiyor. Düzenli bir şekilde bakın tamamen aşağı doğru bakmaları gerekiyor. Sonrasında böyle aşağı doğru gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki beyaz çizginin de aşağı doğru bakması gerekiyor ve bu şekilde dümdüz aşağı doğru inmesi gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar düşüş sinyalleri alıyoruz ve gerçekten de çok iyi sinyaller veriyor. Sinyallerin sonrasında resmen bir trend başlıyor arkadaşlar. Mumlar tamamen aşağı gitmeye başlıyor. Gerçekten de çok iyi sinyalleri var arkadaşlar. Şimdi stop nasıl koyulur ve sistemden nasıl çıkmalıyız bu bölümümüze geçelim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Şimdi arkadaşlar pozisyondan nasıl çıkarız hemen bundan bahsedeyim sizlere. Öncelikle ilk pozisyondan çıkış sistemi buradan sinyal aldıktan sonra M A C D kesişimidir arkadaşlar. Bu şekilde buralarda bir al sinyali aldık ve sonrasında M A C D'den üstten bir kesişim görünce çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Birincisi budur. İkincisi stop yükseltmedir. Genel olarak benim tavsiye ettiğim ve kullandığım sistem.
Stopumuzu yerleştirdikten sonra belirlediğimiz yüzde kadar yükseldikçe aynı şekilde arttırıyoruz, arttırıyoruz. Bakalım diyelim ki buraya kadar yükseldi, arttırdık. Sonrasında bekledik, buraya kadar yükseldi ve sonrasında buradan patlattı arkadaşlar. Bu da ikinci taktiğimizdir pozisyondan çıkmayla ilgili. Üçüncü taktiğimizde de buradan al sinyali aldık ya, sonrasında düşüş sinyaline kadar satmamak arkadaşlar. Burada bakın al sinyalimizi aldık. Biraz da teyit olarak beklediğimizi düşünürsek tam olarak buralarda bir sinyal aldığımızı düşünüyoruz ve sonrasında diğer düşüş sinyali ne zaman geliyor? Tam olarak bakın buralarda bir düşüş sinyali geldiğini görüyoruz. Şurada bakın arkadaşlar şöyle bir kesişim oluyor. Yani biraz karışık da bir sinyal vermiş arkadaşlar bizlere. Ancak bu şekilde düşüş sinyaline yakın bir sinyalle görürsek çıkabiliriz arkadaşlar. Bakın burada üstten bir kesişim var ve bu şekilde burada bakın bu bölümlerde yönlerini aşağı veriyorlar. Turuncu, mavi ve beyaz çizgilerimiz ve sonrasında buradaki çubuklarımız kırmızıya dönüyor. Yani bu şekilde hani tam olarak bir düşüş sinyali almasak da böyle görüntüler görürsek de işlemden çıkış yapabiliriz. Burada üç tane pozisyondan çıkma taktiğimiz görünüyor arkadaşlar. Üçünden birini backtest yaparak yani veya kendi yatırım anlayışınıza göre bir tanesini seçip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kendimden örnek vermem gerekirse ben stop yükseltmeyi çok seviyorum. Gerçekten benim çok çok işime yaradı. Stop yükseltme olarak devam ediyorum genel olarak. Burada da tamamen sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Hangi zaman diliminde çalışır? Bu bilgiyi vermeden önce şu püf noktasını sizlere hatırlatmak istiyorum. Bakın şöyle bir düşüş görüyorsak ve sinyali ardından alıyorsak, yani şöyle bir çukur görüntüsü görüyorsak, buradan sonra bir sinyal alıyorsak bizlere çok iyi bir sinyal verir. Tekrar bakın videonun başında söyledim ama burada tekrar hatırlatmak isterim sizlere arkadaşlar. Hangi zaman dilimlerinde çalışır? Saatlik zaman dilimlerinde çok güzel sinyaller verir arkadaşlar. Günlükte de çok iyi sinyaller verir. Dakikalıklarda otuz dakikanın altını pek tavsiye etmiyorum. otuz dakikanın altında çok iyi sinyaller vermiyor arkadaşlar. Benim fikrime göre dört saatlik ve günlükte en iyi sinyallerini veriyor ve yine bir saatlik gibi saatlik zaman dilimlerinde de iyi sinyaller veriyor. Ancak dakikalık grafiklerde pek fazla tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Ancak elbette backtestlerinizi yapabilir ve hacimli coinlerde testlerinizi yapabilirsiniz. Gerçekten çok iyi sinyalleri vardır arkadaşlar. Bunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Çok fazla püf noktası var buradaki stratejide. Bu yüzden çok iyi izlemişsinizdir umarım. Kesinlikle atlamamışsınızdır. Bunu gönülden isterim. Yani tamamen anlamanızı gönülden isterim arkadaşlar. Yani dediğim gibi saatlik ve günlükte tercih ediyorum kendi alım satımlarımda. Hisse senedi ve Forex gibi platformlarda çalışır mı? Çalışır arkadaşlar. Çok güzel çalışır. Genel olarak verdiğim bilgi de zaten şu yönde çalışıyor. Ancak zaman dilimlerinde backtest yapmanız gerekiyor. Zaman dilimleri fark edebiliyor arkadaşlar. Tamamen vereceğim bilgi bu şekilde. Bu videomuzda da sizlere çok güçlü bir sistemi tanıttım ve bahsettim. Nasıl kullanılacağıyla alakalı da çok detaylı bir şekilde bilgiler verdim arkadaşlar sizlere. Dilerseniz kullanabilir, başka stratejilerle birbirlerine entegre edebilir veya sırayla teyit edebilirsiniz arkadaşlar sistemleri. Her zaman söylediğim gibi gerçekten de sizlerin bir T L bile zarar etmenizi istemem. Bu yüzden arkadaşlar Bu stratejiler gerçekten sizlere çok büyük faydalar sağlayacaktır. Bundan kesinlikle eminim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz bir like'ı lütfen bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.